Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Construction Simulator'da malzemeleri taşıyıp teslim edeceğiz. Hemen bir aracımızı bir şey yapalım. Depoluymuş zaten. Depoda kalsın şimdilik. Şu manın kamyonunu bir çıkaralım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz zaten. Şimdi hemen gidelim. Kabinden sürsem daha güzel olur. Arkadaşlar eksikleri ben size söyleyeceğim. Yapımcılar eğer videomu izliyorsa lütfen izleyin yapımcılar. Bakın sizin için bütün oyunlarınızı oynuyorum yani. Emin olun bu kadar oynayan kişi çok az. Construction Simulator'ı çok seviyorum. Desteklemeye devam edeceğim. Sürerek gidelim. Hatta ışınlansak daha iyi de sürüşü görmek isteyenler için sürelim. Malzemeleri teslim ederiz. Şey yaparız. Taşırız. Ondan sonra yarının videosu mu olur, bugünün mü olur? Belli değil yani arkadaşlar, açık açık söyleyeyim. Ben az önce biraz yanladım yanlışlıkla. Yoksa oyunun sürüşünde bir sıkıntı yok. Görüyorsunuz bakın ne kadar rahat akıyor. Çünkü sürüş güncellemesi geldi bir tane. Sürüşü bayağı iyi optimize ettiler. Normalde şu kadar dönüp kalıyordu direksiyon. Bekle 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 bekle, çok hızlı gitme, bekle. Görüyorsunuz zaten arkadaşlar, yani bir sıkıntı yok. Aniden duruyorlar işte, bu sıkıntı. Biraz daha güncellemeye ihtiyaç var oyunun. He? Bakarım. Kapatacağım. Tamam. Elif içeride. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. 2 dakikayı geçti bile videomuz zaten. Bu araçlardan bize rahat yok yani. Bunlar trafik şu an çok yüksekte, o yüzden öyle. Bakayım bir. Trafik yoğunluğu yüksek yüksek, hepsi açık, evet evet, ultra ultra ultra. Her şey ultrada. Yani direksiyonun şeyini de görebiliyoruz altını. Göremiyorduk diye düşünüyorum. Hemen şöyle yapalım. Ya devam etsene. Oğlum bize yol vereceği yok. Dönecek herhalde. Ondan bekliyor. Hemen 2 dakika 56 saniye oldu. Malzemeleri teslim edelim. Biraz da dışarıdan sürelim. Grafikler zaten 10 numara arkadaşlar. Diyeceğim yani. Grafikler Açısından şuradan bir geçelim. Hatta hemen dönelim. Allah Allah. Durmadan dönüyorlar böyle ya. Geç benim hatam, ben gidiyorum şu an. Paramız çok geçebiliriz. Şaka bir yana geçmeyelim lütfen. Biraz drop giriyor. İşte bu droplar çok sıkıntı. İnşallah çözülür. Şimdi onları almayacağız. 2 ahşap paleti hemen alalım. 2 ahşap, bir buhar geciktirici, bir demir. Bir demir, 2 ahşap, bir de buhar geciktirici. Sığar inşallah. Sığmayacak da. Tamam sığdı. Tamam arkadaşlar ya, şimdi bunları da otele götürelim. Sürüş yapalım. Tekrar bir sürüşe hayır diyemem bu oyunu. Siz de görmüş olursunuz sürüş fiziğini. Oynayamayanlar için inşallah alır oynarsınız arkadaşlar. Oyun efsane. Bus Simulator 21 mi bu mu yani? Hangisini seçersiniz? Ben emin olun bunu seçerim. Burada bayağı araç var. Bus Simulator 21'de 30'da hadi en fazla DLC'lerle 50 olur. Yani olmaz yani. Olmaz yani arkadaşlar, öyle bir şey ben kabul edemem. Bus Simulator 24'te DLC'lerle birlikte gelen otobüsleri de eklemeyi. Ve yani en fazla, en az yani 60'tan fazla otobüs olması lazım ki insanlar para versin oynasın. Otobüs sayısını geçtim. Sürüş fiziği de aynı. 2015 gibi olması lazım. Construction Simulator 2015 gibi. Yoksa kimse değer verip oynamaz. Bus Simulator yapımcıları izliyorsa videomu, yani buna dikkat etsinler. Sürüş olmadan hiçbir şey olmaz. Ondan dolayı otobüs simülatör fazla tercih etmem. Ama bu oyunu biz yıllardır bekliyoruz. Yani 9 yıl oldu. Çıkalı 9 yıldır bekleniyor bu oyun. Yeni bir PC versiyon sonunda geldi. Biraz uzun süre oldu ama gelmesi. Uzun sürdü biraz ama yapacak bir şey yok yani. Bir de iyi ki beklemişim diyorum yani. Şunları görüp şunu yapalım. Biraz da drop girmese durmadan çok drop giriyor. Özellikle sürerken çok drop giriyor. Bunda bir sıkıntı var. Bunu da bildireceğim yakında. Hepsi beni bekledi. Hepsi. O araçlar da gidiyor. Evet, aynı Bizim erzim yani. Çok bekledik. Şuradan arkadaşlar geçsin. Arkadaşlar şuradan sallayayım. Sağa geçeceğim. Şuna bak, enerjim yok trafik. Ya o trafiğimize de trafik sıkıntısı yok artık. Bunda ben beklemek istemediğim için böyle. 4 dakikamız var. 4 dakikada da bu malzemeleri teslim ederiz. Dönsene artık. Çok drop geliyor. Acayip fena drop geliyor. Gündüz yapayım da ondan sonra devam edelim bari. Gündüz olunca şey oluyor. Öyle yani. Biz ona öyle diyoruz. Öyle de droplar biraz azalıyor. Şuradan dönelim. Bu yolu da yaptım mı istemez. Güzel bir şey yapacağım şimdi. Buradan teslim etmek yerine şuradan rampadan aşağı ineceğiz. Bakın dropları görüyor musunuz? Durmadan drop. O bir sıkıntı yani. Yapımcılar dropları çözün yoksa hakikaten aynı Bus Simulator 7 gibi oldu. Size güveniyorum. Yeni DLC'yi sabırsızlıkla bekliyorum. Biraz bilgim var gibi ama onu da söylemek istemiyorum arkadaşlar. Niye? Birazcık sürpriz olsun size. Ben de biraz bilgilerim var yani DLC'de. Yeni gelecek özellikle DLC'ler hakkında var yani. Biraz dönelim tatlım. Farları açmış mıyım? Farlar yok. Heh, açıkmış. Ben malzemeyi alırken. Şöyle. Evet arkadaşlar, malzemeleri de boşalt diyecek şimdi bana muhtemelen. Gideyim hemen plak temele beton dök. Bir sonraki işimiz beton dökmek olacak. Beton işine geldik nihayet. Bu işi de yarın yapalım arkadaşlar. Çok yoruldum. 2 video yüklüyorum sizler için. Bakın 2 video. YouTuber 2 video yüklemez. Yani emin olun.
9 dakika olmuş. Bir de sizi şirket yerleşkelerine götürün. Bakın drop girdi, FPS acayip fena düştü. Şu an drop girdi. Oyunda drop var şu an. Bakın görüyor musunuz? Evet, şu an droplu. Acayip fena drop girdi. Neyse yani şu an gösterebilecek şeyde olmasa da. <coughs> Burası DLC bölümü arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şiş seviye. Ama şu an drop girdiği için FPS 20 falan yani. Şöyle yap. Yok, düzelmiyor. Neyse o zaman kapatalım yani bir şey. Videoyu. Sonlandıralım. Trailerler, catler, matler, bir şeyler var. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.